A Para ekranlarına hoş geldiniz. Değişim zamanıyla karşınızdayız. Özellikle birçok sektörü ve bununla birlikte teknolojik gelişmeleri, teknolojik yenilikleri ve yeni trendleri konuşacağız tabii ki. Şimdi kıymetli bir konuğum var. Kendisinden görüşlerini alacağız. Uzman Posta C E O'su Gökalp Çakıcı bizimle birlikte olacak. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhaba Beyhan Hanım.
Değişim zamanı demişken birçok alanda, birçok sektörde aslında birçok gelişmeyi konuşuyoruz. Ee, önce özellikle tabii ki siber güvenlik, güvenlik çalışmaları, bunları konuşacağız. Yapay zekayı belki konuşacağız Gökalp Bey ama önce bir faaliyetlerinizi dinleyelim sizden ve sektörü konuşalım. Sonrasında detaylı sorularımıza devam edeceğiz.
Elbette e, biz e, ülkemizde uzun zamandır elektronik posta hizmetleri konusunda hem e, güvenlik hem de elektronik postanın kendisinin bulundurulması ile ilgili hizmetler veren bir firmayız. E, ülkemizin belki de ilk yerli üreticisiyiz bu konuda. Şu anda halen e, bu e, faaliyetlerimiz devam ediyor ve aynı zamanda yurt dışı yatırımlarını da gerçekleştirmeye başladık. E, e, bu sebeple e, sektöre tabii ki ister istemez e, hakim olmak durumundayız. Hem dünyadaki gelişmeler hem de ülkemizde bunun e, yerel olarak uyarlanması konusunda ciddi bir tecrübemiz var. E, malumunuz e, ülkemizin e, durumu sebebiyle e, jeopolitik olarak sürekli e, türlü e, durumlardan geçiyoruz. Bunun benzeri durumları siber dünyada da yaşıyoruz e, tahmin edeceğiniz üzere. Bu konularda e, güncel kalıp e, savunmada veya işte gerektiği zaman e, ters savunmada bir takım şeyler yapmanın peşindeyiz.
E, tabii siber güvenlik demişken birçok sektörde aslında e, koruma kalkanının oluşturulması gereken ve dünyada da artık yapay zekayı konuştuğumuz bir dönemden geçiyoruz. Sizin de katıldığınız önemli toplantılar var. Tabii yeni siber güvenlik, yeni yapay zeka çalışmaları, bunları da konuşalım isterim. Nasıl değerlendirirsiniz?
Elbette Beyhan Hanım. E, kısaca şöyle bir bilgi vereyim. E, aslında e, geçen hafta e, Dubai'de gerçekleştirilen e, büyük bir siber güvenlik etkinliği vardı. Bu e, hem Afrika'nın hem de Orta Doğu'nun en büyük etkinliği olarak tarif ediliyor. GISEC Global isminde. Bu etkinlik aslında bölgedeki bütün oyuncuların hem tehdit e, unsurlarını nasıl engelleyeceğini hem de e, yeni dönemde e, ne gibi e, platformlar geliştirileceğini konuştuğu bir yer. E, ülkemizde bu konuda aslında ciddi bir bilinç var. Bunun sebebi iki bin on sekiz yılında e, Savunma Sanayi Başkanlığı ve Dijital Dönüşüm Ofisi önderliğinde kurulan bir siber e, kümelenme grubumuz var bizim ülke olarak. Burada birçok e, yerel firmamız, e, üreticimiz hem hizmet üreticisi hem de ürün üreticisi bir arada bulunuyorlar. E, hem aktif olarak çalışmaya devam eden bu kümelenme hem de yurt dışına açılan birçok üyeyi barındırıyor aynı anda. E, bu bulunduğumuz etkinlikte e, hep beraber vardık zaten. Bu kümenin içindeki birçok firma e, ülkemizden dışarıya doğru e, oluşturdukları hizmetleri, ürünleri hem e, pazarlara sunmak hem de yeni tehdit vesaire gibi konularda insanlardan bilgilenmek için e, temsilcilerini gönderdiler. Biz de Aynı etkinlikte bir yurt dışı yatırımımızla müstakil olarak bulunduk. E, aynı şekilde biz de elektronik posta güvenliği konusunda ciddi tecrübe sahibiyiz ve e, ülkemizde bu konudaki e, tek yerel üreticiyiz şu anda. E, Birçok servis sağlayıcı, ülkemizin e, telekom operatörleri zaten bu ürünleri bizim üzerimizden kullanmakta şu anda. E, Böyle düşünürseniz e, aynı kümenin içinde kimlerin olduğundan biraz bahsedersek işte S T M ve Havelsan da aynı kümelenmenin içinde. Yani ülkemizin nadide firmaları burayı renklendiriyor ve çok ciddi değerler katıyorlar. Bunların tümü aslında şu anda amacı siber güvenlik ekosisteminin Türkiye'de gelişimini sağlamak. Yani daha fazla firmanın, daha fazla ürünün ve daha fazla hizmetin hem ülkemizdeki kurum, kuruluşlara ve hatta direkt özel firmalara ve tüketicilere ulaşması, hem de bu konudaki ekosistemin standartlarının geliştirilmesi üzerine çalışıyorlar. E, maksadımız aslında en başta bu her alanda olduğu gibi bu alanda da, yani güvenliği ilgilendiren her alanda olduğu gibi bilinç arttırmak. Yani kişiden başlayıp arkasından özel şirketler olsun, kamu kurumları olsun veya işte non-profit dediğimiz kar amacı gütmeyen kurumlar veya akademik camiada bu konuda maksat e, bilinci arttırmak ve herkesin farkında olmasını sağlamak aslında. E, en önemli e, bu konudaki yatırımı yapan kurum da B T K'dır aslında. B T K Akademi adı altında bir eğitim portali ve binlerce dersin bulunduğu bir ücretsiz eğitim portali sunuyorlar. Ülkemizdeki her e, özel şirketin veya işte kurumun, şahsın erişebileceği ve kendini rahatlıkla bu konuda geliştirebileceği bir şeye sahipler, portale sahipler. Yapay zeka deyince e, aslında yapay zekayı bazen fazla büyütüyoruz, bazen de olması gerekenden daha az kredi veriyoruz. Bunun bir kararında e, olarak e, konuşmak lazım. Yapay zeka bizim, yani insanların belirli konulardaki profesyonelliklerini bu ortama aktarmasıyla oluşuyor. Yani makine ortamına aktarmasıyla oluşuyor. Elbette bu e, bizimle belki bazen daha hızlı, bazen daha yavaş e, kıyas edersek düşünme hızı olarak. Fakat sonuçta insanın veya bir insanın bir yerde bulunmasıyla binlerce, on binlerce insanın bir arada olması başka şeyler. Yani siz bir profesyonelin aklıyla e, ilerlediğiniz zaman onun tecrübe ve geçmişiyle kısıtlı kalırken makine öğrenmesi dediğimiz metotla e, bilgisayar ortamına belki yüzlerce, belki binlerce profesyonelin geçmişini ve bilincini aktarabiliyorsunuz. Bunların hepsi tümleştiği anda, bütünleştiği anda yeni bir tehdit veya sizin farkında olmanızı biraz zorlaştıracak bir tehdit örneği üretildiğinde ekonomi veya işte direkt savunma sanayini etkileyen, bunu sizden daha hızlı bulabilmesi, sizden çok daha hızlı bunun farkında olabilmesi ve isterseniz sizi uyarabilmesi yahut bunu direkt kesebilmesi gibi fonksiyonları sağlayabiliyor size. Yani yapay zeka aslında çok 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 büyük bir avantaj. Fakat bu avantajı oluşturan bizleriz yani. Bu da şunu getiriyor. Biraz önce bahsettiğim kümelenme olsun.
Bu konuda hizmet üreten veya işte hizmet veren firma sayısının çokluğu, yapay zekayı eğitecek insan sayısının, tecrübeli profesyonel sayısının da adedini arttırmış olmak anlamına geliyor. Yani aslında bu konuda yapılan insan yatırımı veya ürüne dönüşen bu akıllar, bu sizin sahip olduğunuz yapay zekanın da o derece akıllı olabilmesini sağlıyor. Eğer siz bunu kendi topraklarınızda veya kendi kaynaklarınızda üretemezseniz, doğal olarak bir başkasının ürettiği veya bir başka ülkenin ürettiği kaynakları kullanmak ve onlarla limitli kalmak zorundasınız. Oysa dediğim gibi jeopolitik olarak sizin farklı tehditler altında kalmanız yahut belirli iş gruplarınızın yahut belirli kamu kurumlarınızın farklı tehditler alması mümkün. Ve bunlara özel aslında akıllar üretilmesi gerekirken siz diğerlerine bağımlı kaldığınız için burada problem yaşıyorsunuz. Yani herkesin, her kurumun kendine ait bir politikası ve o politikaya hizmet eden savunma araçlarına ihtiyacı var. Bu siber güvenlikte de aynı, diğer konularda da aynı. Biz olabildiğince bu konuda önce kurumların kendi içindeki kişileri bilinçlendirmesi, arkasından da kendine özel belki üretilen tehditleri engelleyebilmesi için bu konularla ilgili yatırımlar yapması gerektiğini düşünüyoruz. Yani aslında konu buradan çıkıyor. Yani yapay zekayı ciddi bir şekilde bunu kullanabilmenin e, temelinde önce probleminizin ne olduğunu biliyor olmak var. Yani bunlara eğer sahipseniz yahut bizler gibi bu konularda hizmet veren firmalar vasıtasıyla eğer bilinçlenebilmişseniz zaten problemin ne olduğunu fark etmiş olursunuz. Öncelikle zaten problemin ne olduğunu tanımlamak lazım. Arkasından çözümü bulmak bir şekilde bazen kişisel bilinçlendirme, bazen ürün yatırımları veya bir takım geliştirmelerle mümkün oluyor.
E, tabii bir yandan e, yapay zekayı konuşuyoruz, siber güvenliği konuşuyoruz ama kullanıcı güvenliği de bu anlamda oldukça önemli oluyor. Hatta e-postalara dair önemli e, tabii ki güvenlik açıkları oluşuyor ama bunların kapatılması da önemli. Çünkü hem kurumlar açısından hem de kişiler açısından güvenliğin sağlanması bu anlamda oldukça kıymetli oluyor. Bunu da konuşalım isterim. Nasıl güvenlik açıkları oluşuyor ve e, belki bunlardan korunma yolları nelerdir? Özellikle e-postalarla ilgili e, altını çizmek istediğiniz neler var? Çünkü sıkça duyuyoruz ve bundan sonraki süreçte yapay zeka hayatımıza girdikçe e, belki de daha fazla güvenlik açığı oluşacak ve bunlara karşı koruyucu kalkanlar oluşturulması gerekecek. Nasıl değerlendirirsiniz bu durumu?
Aslında herkesin çok iyi bildiği bir konuya değindiniz. E-posta kişilere direkt erişim sağladığı için bu gibi atakların en geniş saldırı yüzeyi olarak tanımlanıyor. Yani atak sonucunda gerçekleşen tehditlerin yani gerçeğe dönüşmesi en fazla elektronik postayla oluyor. Bunun sebebi aslında hem elinizdeki telefon hem masa üzerinizdeki bilgisayarda direkt şahsınıza ait bir iletişim yolu olması.
E, bu durumda tabii ki e, gene konuş, konuştuğumuz konu insan e, oluyor öncelikle. İnsanların bu konuda çok ciddi şekilde bir bilinçlilik, bilinçlendirilme eksikliği var. Yani kullanıcının farkında olması ve kullanıcının bu konuda bilinçlendirilmesi anahtar nokta. Bundan sonra e, bir takım teknolojik imkanlar ve güvenlik önlemleri bizlerin sağladığı, bu kullanıcıların e, bilinçli bir şekilde kullanmasıyla aslında neredeyse sıfıra indirilebilecek bir güvenlik artısı sağlıyor insanlara. Yani öncelikle reaktif olmak yeterli değil. Proaktif olmanız lazım. Sizin bununla ilgili ne problemler olabileceğini kurumunuz içinde olsun, e, bulunduğunuz iş yerinin içinde olsun, ara ara belki aylık, belki üç aylık dönemlerde bir takım eğitimler alarak yahut bir takım seminerler dinleyerek öncelikle insanların kendileri bilinçlendirme konusunda geride kalmaması lazım. Yani birçok yabancı şirketin bu konuda en fazla üç ayda bir eğitimler verdiğini biliyoruz. Biz de aynı şekilde bizde müşteri olan veya bizimle çalışmış olan firmaların sadece güvenlikte olabilir veya elektronik posta hizmetlerinin tamamında olabilir. Yaptığımız ilk şey bu eğitimleri onlara teklif etmek oluyor aslında. Yani siz bizi kullanmaya başladığınız zaman bizim size vereceğimiz birçok cihaz vesaire olabilir ama siz bunları kullanmazsanız veya bunların nasıl kullanıldığını bilmezseniz sizin bunlarla korunmanız mümkün değil. Öncelikle bunu sağlamak gerekiyor. Onun dışında da insanların bir takım zaafları var ister istemez oluşan. Size ulaşan teklifler işte bu S M S de olabilir, bir WhatsApp mesajı da olabilir veya bizim yaptığımız işte olduğu gibi elektronik postayla olabilir. Bazen doğru olmayacak kadar güzel teklifler geliyor biliyorsunuz hepimize. Bunun doğru olmaması konusunda aslında aklımız bunda bir sorun var derken kalbimiz enteresan bir şekilde buna mail ediyor. Hani istemiyorsunuz ama tıklıyorsunuz, almak istemiyorsunuz ama bakıyorsunuz vesaire. Bunlardan ciddi şekilde kaçınmak lazım. Yoksa etkilenmemeniz mümkün değil. Yani aslında en başta kullanıcıyı bilinçlendirmek, arkasından da bizim sunduğumuz teknik imkanların elektronik posta güvenliği konusunda nasıl kullanıldığı konusunda bilgi sahibi olmak birçok problemden korunmaya yeterlidir.
Peki yeni siber güvenlik teknolojileri var. Onları da konuşalım isterim. Ee, özellikle neler yeni e, ve bundan sonra beklenen yeni trendler neler? Çünkü kullanıcıların, kurumların, kişilerin tüm güvenliği neredeyse şahsi birçok aslında konu açısından oldukça önemli. Ee, yeni teknolojileri de konuşalım siber güvenlikte.
Elbette bu tabii yeni teknolojilerin çıkmasının sebebi yeni nesil tehditlerin oluşmasından geçiyor. Yani biz mesela burada birkaç dakikadır özellikle yapay zeka üzerinde duruyoruz. Biz yapay zekayı korunma amaçlı veya tehditleri tespit amaçlı kullanırken tehdit aktörleri ismi olarak adlandırılan gruplar veya kişiler de bunu aynı zamanda yeni tehditler üretmek için kullanıyorlar. Yani siz yapay zekayı iyi amaçla veya işte korunmak amacıyla kullanmaya çalışırken diğerleri de doğal olarak yeni saldırı teknikleri geliştirmek amacıyla kullanıyorlar. Örneğin son dönemde ortaya çıkan enteresan bir oltalama yöntemi var. Biliyorsunuz dünyada adı phishing diye bilinen ve işte Türkçesi oltalama olan bir atak tipi var. Bu elektronik postada çok revaçta olan bir şey.
e, atak yöntemi. Bunun e, P harfinin V ile değiştirilmiş olan vishing isminde yeni bir modeli çıkmış durumda. V burada voice, yani ses demek. Yapay zeka biliyorsunuz ses konusunda taklidi çok kolaylaştırdı. Yani seneler önce işte telefon şakalarında olsun veya özel yeteneği olan insanların yaptığı bir takım işte şakalarda olsun duyduğumuz bir kişinin konuşma şeklini, metodunu veya temposunu kolayca değil ama sadece o kişi tarafından taklit edebilirken bugün çok kısa ses kupleleriyle on saniye belki yirmi saniye gibi parçalarla sizin gibi konuşan, size benzeyen sesler üretilmesi söz konusu. E, Türkiye'de çok popüler olmamakla beraber dünyada çokça kullanılan e, ses mesajı e, biliyorsunuz, hani voice recorder dediğimiz, yani sizi telefonla aradıkları zaman ulaşamayınca mesaj bırakılan e, bir takım yöntemler var. Bu yöntemlerin çoğunda size aslında sizin bildiğiniz, sizin tanıdığınız veya size bir şey yap dediği zaman yaptığınız insanın sesine benzeyen bir sesle bir oltalama atağı yapılabiliyor artık. Bu atak aynı zamanda elektronik posta ile desteklenerek, yani ben size önce telefon açıp sana böyle bir mail gönderiyorum, bunu da şöyle yap şeklinde bir not bıraktıktan sonra arkasından bunu elektronik posta ile tamamladığım anda siz diyorsunuz ki zaten hani ben bununla ilgili bilgi aldım, bak sesini de duydum, benim bu işi yapmam lazım. Bununla ilgili ekstra bir şeye girmeden, arkasını aramadan daha doğrusu hemen bu aksiyonu alıveriyorsunuz. Bu otomatikman aslında hiç beklemediğiniz problemlere yol açıyor. Belki o anda direkt etkisi yok. Yani atıyorum banka hesabınızdaki bir paranın veya kıymetli bir şeyin transferiyle ilgili değil. Fakat daha sonra bir başka probleme yol açacak bir güvenlik açığını size veya şirketinize, kamu kurumuna vesaire kurmanıza sebep olan bir yolu açıyor. Bu birincisi. İkincisi de e, S M S kullanımı biliyorsunuz çokça popüler. Hem e, bankalara e, siz e, girmeye çalışırken işte ikinci kont- e, kimlik kontrolü için çok fazla kullanılıyor. Hem de bir şeyleri yeri tanımlarken çok fazla kullanılıyor. Baz istasyonlarının e, taklit edilerek e, operatörden değil ama bir başka makineden size S M S gönderilmesi ve bu gönderilen S M S içinde bir link veya biraz önce söylediğime benzer destekleyici bir şey bulunması, yani söz, yazı vesaire, insanların ikinci bir kez bunu kontrol etmeden direkt olarak uymalarına sebep oluyor veya direkt tıklamalarına sebep oluyor. Bunlar aslında eskiden sadece bir tanesi yeterliyken insanlar yavaş yavaş bilinçlendikçe ikisini, yani bir cihaz atıyorum bir de elektronik posta veya bir ses kaydı ve bir elektronik posta artık birlikte kullanılmaya başlayarak aslında atağı tamam hale getiriyorlar. Yani bir tanesinden kolayca kaçabilecekken ikisinden daha zor kaçabiliyorsunuz. Bu gibi işlerin önlenmesi mümkün mü? Elbette mümkün. Hem elektronik postaların içinde bulunan bu yazışmalar hem de size gelen e, kaydın normalde e, düşünün ki birisiyle görüşüyorsunuz on yıldır. Bugüne kadar bir kere ses kaydı bırakmamış size. Fakat o gün oluyor ki bırakıyor. Bunlardan çok hızlı bir şekilde aslında e, tabiri caizse nem kapmamız lazım. Yani bunların çok olası şeyler olmadığını düşünerek yani proaktif olarak çözemediğimiz işleri de reaktif olarak çözmemiz mümkün bu teknolojilerle.
Şimdi çok kıymetli bilgiler. Tabii bundan sonra artık yapay zeka tamamen hayatımıza girecek. Ee, özellikle birçok aslında sektörde, birçok faaliyet dalında birçok şeyin yerini alacak diyebiliriz. O yüzden kıymetli bilgiler. Biraz da neler yapılmalı bunlara ilave olarak özellikle kullanıcı güvenliği, kurum güvenliği, şahsi bilgilerin korunulurluğu açısından neler yapılmalı onu da konuşalım Gökalp Bey. Çünkü oldukça önemli birçok bilgi aslında bilginin en, en önemli olduğu zamanlara doğru gidiyoruz bu açıdan ve yapay zeka sizin de söylediğiniz gibi çok önemli şeyleri ele geçirebiliyor. Özellikle siber güvenlik açısından, mağduriyet yaratılması açısından bu anlamda e, oldukça önemli, mağduriyetler olmasın diye neler yapılmalı bundan sonra hem belki kurumsal düzeyde hem e, kişisel düzeyde neler olursa çok daha mağduriyetler azalır ve verimli bir şekilde aslında yapay zekanın kullanımı gerçekleşir.
Aslında e, sorunun içinde gizli bunun e, cevabı. Yani yapay zekayı müsbet anlamda kullanmak veya müsbet anlamda kullanan kurum veya hizmet sağlayıcılarından e, tamamlayıcı bir hizmet olarak almakla başlamak lazım bu işe. Yani bugün e, şöyle düşünün, bir kurum bugün piyasaya çıksa ve ben bir işle ilgili bir yapay zeka aracı veya hizmeti almak istiyorum dese emin olun bulmakta zorlanacaktır. Oysa e, bizim gibi firmalar, e, yani güncel teknolojileri takip edenler ister istemez daha önceden konvansiyonel olarak geliştirdikleri hizmeti ya da içinde bu şekilde çok fazla akıl olmayan hizmetleri güncelleyip güne ve yeni problemlere uygun hale getiriyorlar. Yani biz eskiden çok daha basit konulara çözümler ararken bugün söylediğiniz gibi yapay zekanın gelmesiyle çok daha fazla atak çeşidi ve belki bugüne kadar hiç görmediğimiz o anda problemlere karşı anında çözümler aramaya çalışıyoruz. Bunları nasıl yapıyoruz? Elimizdeki kullanıcı tabanımız, yani bizim hizmet verdiğimiz kullanıcı tabanının geniş olması ve bu geniş tabana e, verdiğimiz hizmetin bize aslında geri besleme olarak birçok e, konuda e, data veriyor olması bizim kullandığımız yapay zeka temelli işleri eğitebilmemizi ve bunlardan bir takım çıkarımlar yapabilmemizi sağlıyor. Elbette bu hem var olan kullanıcılarımızın daha iyi hizmet almasını hem de bizimle birlikte çalışacak yeni kurum, kuruluşların bu tecrübeden faydalanabilmesini sağlıyor. Yani geçen sene örnek veriyorum, yapılmış olan atakların yüzde doksan altısı zararla sonuçlanırken, elektronik postayla ilgili söylüyorum. Yani zararla sonuçlanmış atakların e-mail'de olanları yüzde doksan altı başarılı olmuş. Bu sene bu yüzde seksen üçlere düştü. Yani şu anda ilk kuarter açıklanan sonuçlarda öyle görünüyor. Bunun sebebi ne? E, yapay zekanın size getirdiği avantajları siz de iş tecrübenizde ve servislerinizde kullanmaya başlarsanız, bunları da güzelce izah ederseniz hem yeni müşterileriniz hem de e, kullanıcılarınız bundan daha az zarar görecektir. Bununla beraber E, kurumların bu konularda dediğim gibi sürekli bir bilinçlendirme hareketi içinde olması lazım. Yani siber güvenlik işi sabahtan akşama değişmemekle beraber belirli dönemlerde güncel bilgilerin alınmasını gerektiriyor. Yani kullanıcıların farkındalığı ki en başta kişisel verinin ne olduğu, bu verilerin nasıl korunması gerektiği gibi konularda hassasiyet gerektiren bir mesele. Yani siz şu anda bizim ülkemizde bununla ilgili önemli işler oluyor. Yani kişisel verileri koruma kanunu var. Bununla ilgili büyük bir kurumumuz var. Yakın zamanda Avrupa ile daha uyumlu hale gelmemizi sağlayan da bir şeyde bulundular. Çıkarımda bulundular. Bu güncel işleri takip etmek, neyin paylaşılması, neyin paylaşılmaması gerektiği konusunda biraz e, temkinli olmak. Arkasından da bu teknolojileri kendi iş hayatımızda e, hizmet sağlayıcılarımızdan alıyor olmak, yoksa da arıyor olmak lazım. Yani ücretsiz ürünler, e, biliyorsunuz birçok, birçok ücretsiz e-mail sağlayıcısı var. Emin olun bunların birçoğunda çok ciddi bir veri tabanı olmasına rağmen bu veri tabanını genelde sizin e, faydanıza değil, reklama veya size bir şeyler yeni e, teklif etmeye kullanıyorlar. Oysa bu işi bu şekilde servis sağlayıcı olarak yapanlar bunu sizin başınıza gelebilecek işleri önceden engellemek üzere kullanıyorlar. Bunların aranıp bulunması, bu firmalarla çalışılması ve bu e, iş modellerinin günlük hayatımıza uygulanması lazım.
E, tabii çok önemli bilgiler verdiniz. Özellikle hem yapay zekaya hem de siber güvenliğe dair. Son olarak ilave etmek istediğiniz, buradan izleyicilerimize paylaşmak istediğiniz noktalar var mı? Dinleyelim sizden.
E, samimiyetle şunu söylemek istiyorum. E, e, en son GISEC Global etkinliğinde gördüğüm e, gerçekten Türkiye'den ciddi bir katılım var. Ülkemizde e, hem ziyaretçi anlamında hem de ürün ve hizmetlerini tanıtmak amacıyla birçok firma katıldı. E, bunun sebebi aslında ülkemizde bu konuda zamanında görülen ve bir araya getirilen e, bilincin meyve vermesi. Yani bu konuda biz gerçekten üretken bir ülkeyiz. E, sanmasınlar ki herhangi bir şekilde gerideyiz. E, ülkemizdeki ürünlere e, şans verirlerse, e, yerel hizmet servis sağlayıcılarla çalışırlarsa yahut gerektiğinde yerel, gerektiğinde yabancı e, servis sağlayıcılarla çalışırlarsa emin olun çok daha yüksek bir fayda elde edecekler. Çünkü aynı dili konuşuyor olmak ve ülkemizdeki problemleri birinci elden bilen firmaların ürettiği ürünleri kullanmak ve günü geldiğinde destek amaçlı aynı sizinle aynı dili konuşan bir kişiyle görüşmek çok büyük bir nimet. Bu konuda e, gerçekten bir şeye ihtiyaç var. Yani tercih sebebinin aslında bunlar olduğunu bilmeye ihtiyaç var. Bu konuda insanların e, hem yerel firmaları desteklemesini hem de e, benzer yerel ürünlere daha fazla şans vermesini öneriyorum.
Uz- Uzman Posta C E O'su Gökalp Çakıcı, çok teşekkür ediyorum efendim değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Teşekkür ediyoruz.